Herkese selamlar, yeni bir videoda karşınızdayım. Bugünkü videomda arkadaşlar, Portekiz hakkında hiçbir fikri, bilgisi olmayan ve buraya geldiğinde gerçekten işine çok yarayacak soruları cevaplandıracağım. Bunları birebir ben yaşadığım için e, ve gerçekten zorlandığım, gerek dil olsun, gerek etrafı tanımadığımdan, gerek hiçbir bilgim olmadığından çok zorluk yaşadım. Çok acı çektim e, mental, zihin olarak. Ve gerçekten bu videoyu çekmeden önce dedim ki acaba böyle bir video konusu olabilir mi? Ve dedim ki Yeliz, o zamanki Yeliz'in neye ihtiyacı vardı? O hiçbir, hiçbir şey bilmeyen. Bu soruların cevabına. O yüzden eminim ki bu soruların cevabını verdiğim zaman işinize çok yarayacak. Bunu kalpten hissediyorum ve bu videoyu çektiğim için de çok mutluyum. Böyle bir duygusal <laughs> giriş yapmak istedim çünkü gerçekten buradaki bürokrasi, bürokrasi işleri, işte bazı şeyler bazen anlaşılmıyor. Şimdi örneğin Portekiz'de pasaportumu veya kimliğimi nasıl yenileyebilirim? Türk pasaportunuzu ya da Türk kimliğinizden bahsediyorum. Yani geldiniz, örneğin benim iki bin yirmi üç yılında dolmak üzereydi ve doldu, buradayken bitti süresi ve araştırdım. Yapacağınız şeylerden biri, buradaki hemen T C Lizbon Konsolosluğu'nun sitesine giriyorsunuz ve oradan pasaport veya kimlik yenileme, hangisini istiyorsanız onu seçiyorsunuz. Bir randevu alıyorsunuz ve o tarihe size randevu veriyorlar. Benden eski pasaportumu, iki tane biyometrik foto, işte kimlik kartınız geçişte çünkü güvenlik için vereceksiniz. Bir de harç ücreti ödeyeceksiniz. Ben iki bin yirmi üç yılında doksan beş euro demiştim. Şu an yüz on beş euro diye bir şey duydum ama yine de bakmak lazım ama artmıştır. Yani doksan beş eurodan. Size hep diyorum ya, adresiniz yasal olsun, kontratlı olsun, sistemli olsun. Sebebi de şu arkadaşlar, sizden oturum kartınızı beklerken daha yeni gelmişsiniz. Herhangi bir yere, bankaya, hastaneye, ki hastaneyi de şimdi söyleyeceğim. Bir yere gittiğiniz zaman sizden her zaman adres kanıtı isteyecekler. Git adres kanıtı al. Comparativo de morada. Ve size Junta de Freguesia gibi bir şey söyleyecekler. Yani Portekiz'deyken ben bu adres kanıtını nereden alabilirim? Yani o yerde yaşadığıma dair. Şöyle yapıyorsun arkadaşlar. Burada Junta de Freguesia diye mahalle muhtarlığı yerleri var. Orada gidiyorsunuz. Adresinize en yakın Google Maps'ten bakıyorsunuz. Porto, Aveiro, artık neredeyseniz. Junta de Freguesia Aveiro. Ya da direkt Google Maps'ten adresinizin yakınlarında. Oraya gidiyorsunuz ve diyorsunuz ki işte Eu quero, bir önceki Portekiz videomda öğretmiştim. Eu quero atestado de residência diyorsunuz.
Onlar da size şunu diyecekler, tamam bize pasaportunu, çünkü oturum kartınız yok, bir de kira kontratını getir, biz sana bunu verelim. Yani gittiğiniz zaman yanınızda pasaportunuz, kira kontratınız imzalanmış. Bazen de kira makbuzu istiyor olabilirler. Hani ödediğinize dair daha sonrasında size bir makbuz gönderiyor ev sahibi. Bunlar ya da bazen ben hatırlıyorum hastaneye gittiğim zaman, ilk hastaneye gidişimde benden bunu istediler. Benim de yanımda yoktu. Bilmiyordum çünkü. Bana dediler ki herhangi bir fatura senin adına. İşte su olur, elektrik olur ya da telefonu ödediğinizde işte size yine fatura isterseniz geliyor. Yani yeter ki adresini orada görelim. O yüzden Junta de Freguesia'ya gidiyoruz ve Atestado Residência. Bunun da bir ücreti var. İşte şehirden şehre göre değişiyor ama en fazla beş eurodur, yani beş yedi eurodur. Ödüyorsunuz. Üçüncüsü, yine oturum kartım yok Yeliz. Nasıl işte hastaneye gidebilirim? Nasıl sağlık hizmeti alabilirim? Öncelikle zaten sağlık, yabancı da olsanız, buradan da olsanız bir anayasal haktır. Yani gelip de hastaneye gittiğiniz zaman "Aa, sen yabancısın, git" diye bir şey demeyecekler. Ama bu oturum kartı meselesinde başıma benim şöyle bir şey gelmişti. İlk, ilk hastaneye gideceğim zaman yine ne yapıyorsunuz biliyor musunuz? Adresinize en yakın Centro de Saúde, yani sağlık merkezlerini buluyorsunuz. Sağlık merkezini buluyorsunuz ve oraya gidiyorsunuz. Benim evime on beş, ilk, ilk zamanlardaki evime on beş dakikalık yirmi dakikalık yürüme mesafesindeydi. Oraya gidiyorsunuz. Número de utente, yani kullanıcı numarası gibi bir şey. Şimdi hemen çevirince. Bu sizin geçici sağlık numaranız oluyor. Hatta buradaki sağlık numarasına da N I S diyorlar. Bir N I F var, vergi numarası, bir de N I S. Size geçici utente numarası vermeleri gerek. Bunun için de mesela bana çıkarmışlardı. Bunun için de işte pasaportunuz ve manifestação de interesse, benim o zamanlar ilgi beyanı, yani oturum kartına başvurduğunuza dair o belge, o e, dijital olarak yüklediğiniz belge. Bir de bakıyorum adres kanıtı. Bunun benden işte dedim ya, hastanede orada istediler işte bir fatura, bir şey, şunu getir bize. Bir de N I F numaran, bunu hatırlamıyorum ama istiyor olabilirler. Zaten N I F numaranız çok önceden çıkmış olabiliyor. Bunları verdiğiniz zaman size geçici utente numarası veriliyor. Ve sisteme o geçici utente numarasıyla kaydoluyorsunuz. Ve daha sonrasında zaten işte bir doktorunuz oluyor. O doktora gidiyorsunuz artık. Bizim aile doktoru gibi bir şey. Güzel bir şey aslında bu geçici utente numarası vermeleri. Şimdi sonuncusu çok basit biliyorum ama ben ilk geldiğim zaman markete gideceğim, tamam mı? Biliyorum evin etrafında bir yerde, adını söyleyemiyorum. Hiç unutmuyorum, oradan bir kadın vardı. Kadına dedim ki, dedim burada pink, Pingo Doce, Doce, Doce dememişim de Do, S işte kadın da böyle Pingo Doce işte şurada falan demişti. Bugün süpermarketlerden de bahsedeceğim. İşte Portekiz'de hangi market zinciri var, hangisi daha iyi, hangisine gidilir, neleri bilmemiz gerek. Çok basit gibi duruyor ama bence gerçekten güzel bilmek. Portekiz markası olan market zincirleri var, büyük market zinciri. Pingo Doce, Continente, bir de Mini Preço. Bunun yanında ne var? Aldi biliyorsunuz, Lidl, bir de marka, e, bakayım, Mercadona. Bu da İspanya, e, İspanyol e, markası. Şimdi aşağıdan başlayayım. İspanyol markası olan Mercadona arkadaşlar gerçekten çok büyük ve daha çok benim gözlemim böyle arabayla gidilebilecek yerlerde bu marketler ve insanlar gerçekten araba araba alışveriş yapıyor orada. Yani büyük miktarlarda almak istiyorsanız çok fazla çeşit var. Oraya gidebilirsiniz. Yani Aldi, Lidl güzel ama bence biraz biraz pahalı ve çok aşırı çeşit yok. Mini Preço ismi zaten Mini Preço, Preço Price yani fiyat demek. İşte Mini Price diyorlar ama Mini Preço yine daha küçük. Böyle daha çok nerede görebilirsiniz biliyor musun? Mahalle aralarında. Yani gerçekten çok az ve bence fiyat biraz pahalı. O yüzden Mini Preço ha bazen gerçekten evinizin yakınında oluyor. Mükemmel bir e, yani gidip alıyorsunuz, çok kolay, çok rahat. Ama daha çok Portekizli insanlar bana sorarsanız Pingo Doce ile Continente'yi tercih ediyor. Pingo Doce, Continente bence fiyatları neredeyse aynı. Ürün çeşitliliği de aynı. Yani çok fazla var. Kampanyalar güzel. Ve şöyle şu an şunu göstereceğim size. Böyle arkadaşlar size bizde de var aslında da Türkiye'de. Böyle kartları var. Bu kartları işte mesela gidiyorsunuz diyorsunuz ki Eu quero carta do Continente. Çünkü siz alışveriş yaptığınız zaman size soruyorlar. Tem car, car, carta do Continente. İşte kartınız var mı? Evet ya da hayır diyorsunuz. Böyle tit diye geçiyor. Ya indirimden düşülüyor, yani ürünlerde indirim varsa oradan düşülüyor. Ya da kartın hesabından para birikiyor, birikiyor, birikiyor. Sonrasında diyorlar ki işte kullanmak istiyor musunuz? Para var yani kartta. Düşürsün hesaptan alış, yaptığınız alışverişinizden. Düşülüyor, güzel fiyatlar oluyor. Yani hem böyle var, e, anahtarlığa takabileceğiniz Continente de var da onu koymamışım. Ya da büyük kartlar da var ama bu çok daha böyle rahat ve hızlı. Güzel oldu. Umarım yardımcı olabilmişimdir. İşinize çok yarayacak biliyorum. Ee, abone olun yeter. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.